Dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım her şey sizler adına yolundadır. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda da her zaman olduğu gibi elektrikli araçları ve mobiliteyi konuşacağız. Ve kendimize, hayatımıza farklı bakış açıları kazandırmaya gayret edeceğiz hep birlikte. Şimdiden dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Değerli dostlarım, bildiğiniz gibi Çinliler otomotiv sektöründe çok hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Bizler de sadece Türkiye olarak değil, tüm Avrupa ve Amerika olarak da patlamış mısırlarımızı aldık, sinema koltuğuna geçtik ve onların bu dönüşümü nasıl ilerlettiğini izlemek zorunda kalıyoruz. Ve şaşırmayacağınız gibi bu videomuzun da konusu yine Çinlilerden geliyor. Değerli dostlarım, CATL'i hepimiz biliyoruzdur, değil mi? Dünyanın en büyük batarya tedarikçilerinden bir tanesi olan Çinli bir dev. Bunu şöyle düşünün, günümüzde kullanılan 10 elektrikli araçtan 4'ünün bataryası CATL tarafından geliyor. Ama bugünkü konumuz sadece CATL'in batarya üretmesi değil. Kaykay şasi dediğimiz teknolojiyi de artık CATL üretmeye başlayacak. Birazdan detaylara değiniyor olacağım. Değerli dostlarım, şimdi Çinli firmalar bir ekosistem yarata yarata ilerliyor. Yani ne demek istiyorum? İşte BYD'nin kendi otomobilleri olduğu kadar bataryayı da kendi üretiyor. Çinli firmalarda lityum iyon madenlerine sahip, aynı zamanda elektrikli araç üreten firmalar da var. CATL dediğimiz firma evet batarya üretiyor ama aynı zamanda batarya değişim istasyonlarını da üretmeye başlamıştı ve bu üretim kapasitesini arttırmayı hedefliyor. Dolayısıyla bir ekosistem kurarak ilerledikleri ve birbirlerini destekledikleri için bu dönüşümü çok hızlı bir şekilde üstlenmeye devam ediyorlar. Tabii ki de bu firmalar, CATL gibi dev, içerisinde binlerce mühendis çalıştıran firmalarda sektörde oluşan açıkları çok hızlı bir şekilde analiz edebiliyor ve hemen oraya yapıştırıyorlar Ar-Ge'yi. Bu açıklardan en önemlisi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Elektrikli otomobillerin şasisinin tasarlanmasının zorluğu ve bu şasinin aslında paket halinde farklı firmalara sunulabilecek olması, yani rekabet gücünü arttırabilecek bir unsur olması. Ne demek istiyorum? Hemen çayınızı kahvenizi alın. Güzel bir şekilde konumuza başlayalım. Değerli dostlarım, bu arada kanalı izleyenlerin %96'sı kanala abone olmuyor. Şu kanala abone olun. Şöyle sohbet edelim, yorumlara gelin, buluşalım. Neler düşünüyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Her şeyi bu kanalda sizlerle birlikte konuşalım. Değerli dostlarım, CATL'in geliştirmiş olduğu kaykay şasiyi burada gördüğümüz resimde çok net bir şekilde görüyoruz. Kaykay şasinin ne olduğuna birazdan geleceğim. Ama öncelikle CATL ilk defa kaykay şasi geliştirmeye ve test etmeye başladığını 2023 yılında bizlere duyurmuştu ve o testlerin sonucu gerçekten çarpıcıydı. CATL burada gördüğümüz kaykay şasiye CIIC ismini veriyor değerli dostlarım. Yani aslında akıllı şasi olarak bunu düşünebiliriz.
Ve bu şasi teknolojisiyle birlikte belli başlı veriler elde ediyorlar. Mesela bu şasiyle birlikte üretilen otomobillerin 1000 kilometrelik bir menzile sahip olacağını CATL aslında 2023 yılında bizlere açıklamıştı. Tabii bu şasinin hangi araçla test edildiği henüz net olmasa da Çinli otomobil firması olan Neta'nın B vagon aracıyla aslında bu testleri yaptığını biliyoruz. Biraz küçük araç ama günümüzde eğer bu şasi kullanılırsa, ki birazdan değineceğim, 800 kilometrelik menziller elde edilebilir. Bunun haricinde 800 voltluk bir mimariye sahip olacak burada gördüğünüz şasi. 400 voltluk mimariden daha gelişmiş bir mimari olacağı için de hem kablolar daha hafif olacak hem de araç daha hızlı şarj edilme imkanına sahip olacak. Günümüzde 400 volt mimari bizim için artık yetersiz kalmaya başladığı için neredeyse tüm firmaların 800 voltluk mimariye geçiş için çalışmalara başlaması gerekiyor. 800 voltluk mimarimiz olacağı için de burada gördüğümüz şasi 5 dakikalık şarj süresiyle 300 kilometre menzil elde edebiliyor ve 100 kilometrede 10.5 kWh gibi inanılmaz bir verimliliğe sahip gibi gözüküyor. Değerli dostlarım, gördüğünüz gibi 2023 yılında tanıtılan bu verileri anlatırken size elektrik motorunu, batarya teknolojisini, işte bataryanın içerisindeki pilleri tek tek anlatmadım. Bunları tek tek ele almadım. Bir şasiden bahsettim ve bu şasinin özelliklerini size saydım. Aslında kaykay şasi dediğimiz teknoloji bu. Tüm paketleri, pili, bataryayı, süspansiyonu, fren sistemlerini bir paketin içerisine sığdırdığınızı düşünün ve artık bu paketi sattığınızı farklı firmalara verdiğinizi düşünün. İşte tam da bu noktada haberimiz başlıyor. Değerli dostlarım, 2023 yılından bu yana, yani CATL kardeşim ben kaykay şasi geliştirmeye, test etmeye başladım dediği günden bu yana bu şasinin aslında ne olacağı çok belli değildi. Ama 23 Ağustos 2024 tarihi bizim için artık önemli bir tarih. Çünkü CATL çıktı dedi ki artık ben bu şasi teknolojisini ilk defa seri üretim bir elektrikli araçta kullanmaya başlayacağım dedi. Ve o araçta Neta ismini verdiğimiz bir Çinli otomobil firması, belki aramızda tanıyanlar vardır. Türkiye'ye de giriş yapmıştı ama üst düzey gümrük vergileri ve servis kurma zorunluluğu nedeniyle bir geçici süreliğine çekildi. Burada gördüğünüz Neta'nın S-Wagon aracı 23 Ağustos'ta tanıtıldı ve 26 Ağustos'ta ön siparişlere başladı Çin'de. Artık burada gördüğümüz Neta'nın S-Wagon aracında 2024 yılının sonlarına doğru gelecek bu araç Siparişleri alındıktan sonra artık bu araçta CATL'in burada gördüğümüz kaykay şasisi kullanılmaya başlayacak. Aslında bu da bir devrimin, Çinli firmaların yine yapmış olduğu bir devrimin bize göz kırpması gibi düşünebiliriz. Şimdi gelin hadi bakalım kaykay şasi ne abi? Ben anlatıyorum size ama tamam, kaykay şasi bu ne demek istiyorum? Aslında kaykay şasi dediğimiz şey tasarlandıktan sonra şeklinin kaykaya benzemesi neticesinde ortaya çıkmış. Yani İngilizce'de skateboard şasi olarak çevirebiliyoruz bizler. Bakın burada gördüğünüz şasiyi kaykay şasi olarak adlandırılabiliyor. Biraz önce değinmiştik aslında ne olduğunu ama şöyle kabaca bakacak olursak batarya, elektrik motoru, aktarma organları, süspansiyon, frenler ve diğer kritik bileşenlerin önceden entegre edildiği bir şasidir. Hani biraz önce demiştim ya işte menzili şu kadar, şu kadar sürede şarj oluyor. Ama tek tek motordan vesaire bahsetme gereği duymadım. Çünkü artık bir paket halinde bizler bunu konuşabilecek düzeye yavaş yavaş geliyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi ne kadar nizami paket halinde sunulmuş bir teknolojiyi, bir sistemi bizler görüyoruz. Aslında bu teknoloji yeni bir teknoloji de değil. Yaklaşık bundan 20 yıl önce General Motors dediğimiz firma hidrojen yakıt hücreli araçlarında ilk defa kaykay şasinin patentlerini aldı. O tarihten sonra birçok otomobil markası Audi'den tutun da Tesla'ya kadar kaykay şasisi teknolojisini kullanmaya devam etti. Ama CATL'in burada yaptığı biraz farklı. Birazdan konuşacağız. Peki bu kaykay şasi dediğimiz şey bataryayı, elektrik motorunu, aktarma organlarını bir paket halinde sunmak, bir pakete almak bize ne gibi avantajlar kazandırıyor? Değerli dostlarım, ilk ve en büyük avantajlarından bir tanesi nedir biliyor musun? Şasinin boyutu ve şekli farklı gereksinimleri karşılamak için kolayca değiştirilebiliyor. Şimdi günümüzde zaten elektrikli araçların rekabeti çok fazla. Bunu hepimiz biliyoruz. Üretim maliyetleri çok fazla. İşçilik maliyetleri günümüzde Fas gibi ülkelerin dışında, Çin gibi ülkelerin dışında Avrupa genelinde çok yükseldi. Ve bunun haricinde bu rekabet ortamında firmaların sürekli olarak Ar-Ge'de yapması gerekiyor. Bu Kızıl Okyanus'ta hayatta kalabilmesi için. Ama Ar-Ge demek maliyet demek. Araçta örnek veriyorum dingil mesafesini 15 santim değiştirmek istiyorsanız süspansiyon sisteminden karosere kadar birçok noktada tasarımsal değişikliğe gitmeniz lazım. Bu da yaklaşık olarak 1 milyar dolarlık bir yatırım gerektiriyor ve bunun haricinde tabii ki de zaman kaybınız da oluyor. Ama kaykay şasi teknolojisiyle birlikte şasinin boyutunu kolayca uzatarak bir paket halinde olduğu için hem Ar-Ge sürenizi kısaltabiliyorsunuz hem de bu maliyetlerin hepsini ortadan kaldırıyorsunuz. Bir diğer avantajına bakacak olursak karoser şasiden ayrı olarak geliştirilebilir. Bakın bu çok önemli.
Günümüz dünyasında bu çok önemli değerli arkadaşlar. Artık şunu sağlayacak CATL sizlere. Mesela karoser dediğimiz kısım zaten biliyoruzdur. Üst gövde. CATL firmalara diyecek ki benim bir tane şasim var diyecek. Bu şasinin işte menzilini, batarya kapasitesini, voltaj mimarisini değişik değişik senin isteklerine, bütçene göre yapabiliyorum. Sen sadece karoseri imal et. Ben sana şasimi göndereyim. Sen git onları montaj fabrikanda evlendir. Bu montaj fabrikanın da nerede olduğu hiç umurumda değil. İster Fizan'da olsun, ister Bangladeş'te olsun. Hiç umurumda değil. Ben sana bu şasi sistemini gönderiyorum senin isteklerin doğrultusunda ve sen de bu şasiyi karosere 5-6 tane civatayla ya da farklı bağlantı elemanlarıyla bağla ve aracını yürüt. Dolayısıyla bu çok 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 kritik bir nokta. Karoser dediğimiz kısım şasiden ayrı olarak geliştirilebiliyor ve imal edilebiliyor ve daha sonrasında kolay bir şekilde monte edilebiliyor. Zaten CATL'in de burada yapmak istediği o, birazdan değiniyor olacağım. Bir diğer önemli avantajımız, bataryalar yere daha yakın olduğu için araçlara daha gelişmiş ağırlık dağılımı sağlıyor. Yani aracın ağırlık merkezi yerde olduğu için yol tutuşu da artmış oluyor. Kaykay şasi çok daha fazla iç alana izin veriyor ve araç ağırlığını azaltan bir etmeni bizlere sunuyor. Zaten ağırlık bizim için elektrikli araçlarda önemli olduğu için kaykay şasi teknolojisi önem arz ediyor. İç alanda günümüz dünyasında otonom sürüşe geçmekle birlikte artık önem arz edecektir. Bildiğiniz gibi bundan 3-4 ay önce Hyundai ve Kia mühendislerinin yaptığı bir teknolojiden bahsetmiştim. Bu teknolojide aktarma organlarını tekerleklerin içerisine sığdırıyorlardı. Belki de ilerleyen zamanlarda CATL'den ya da farklı Çinli firmalardan bu konuda atılımlar bekleyebiliyoruz. Çünkü aktarma organları ve motor dediğimiz kısımlar iç alan konforundan taviz vermemizi ne yazık ki sağlıyor. Bir diğer avantaja bakacak olursak daha hızlı teknoloji entegrasyonu sağlıyor. Biraz önce konuşmuştuk, işte CATL Türkiye'deki X bir firmasına diyecek ki benim şöyle bir şasim var, senin şöyle bir teknolojin var, ikisini evlendirelim, buluşturalım. Ya da firmalar kendi teknolojisini üretmeye odaklanırken hazır şasi paketleri alarak bunları araçlara monte edecek. İşte burası zaten önemli bir husus. Değerli dostlarım, bir diğer avantajımız ise karosere bağlantısı daha hızlı olduğu için üretim sürelerini ve maliyetleri azaltıyor. Günümüz dünyasında şasiyi geliştirmek de bir mesele, şasinin üretilmesi de ayrı bir mesele ama bu teknolojiyle birlikte tüm bu aslında unsurlar ortadan kalkacak gibi duruyor. Yani skateboard şasi dediğimiz teknolojinin bizlere kazandırmış olduğu en büyük avantajları burada sizlere sıralamış oldum. Peki değerli dostlarım, CATL Ne yapmak istiyor? Ya da şöyle bu soruyu değiştireyim. Geleneksel markalar sadece logo mu koyacak? Değerli dostlarım, sanırım gelecekte bizi böyle bir dünya bekliyor. Şimdi size şöyle bir soru yönelteyim. Bir elektrikli aracın en önemli fonksiyonları, parçaları neler? Yorumlarda buluşalım. Ki eminim hiç kuşkusuz hepimiz bataryalardan ve elektrikli motorlardan bahsedeceğiz. CATL gelecekte size şunu söyleyecek ve söylemeye de başladı aslında. Size dediğim markalara. Diyecek ki ben bataryayı kendim üretiyorum zaten. Bataryayı üretiyorum ve şasiyi de kendim üretiyorum. Bak size kaykay şasiler getirdim. 10 tane çeşit şasi var elimde. İşte farklı menzile sahip, farklı güce sahip, farklı noktalara sahip, özelliklere sahip şasilerim var. Bunlar sana yetmiyor mu kardeşim? Ben o zaman sana çok hızlı bir şekilde bir ayda, iki ayda yeni bir şasi geliştirip de üretebilirim. Sen sadece aracın üst trim parçalarını, yani karoser dediğimiz kısmı üret. Daha sonra montajlayalım bunları diyecek. Adamlar öyle bir açık bulmuş ki piyasada. Diğer tüm firmaları sadece montaj fabrikasına çevirecek. Onlar sadece montaj yapacak. Zaten otomobillerinde hepsi birbirine benzedi. İçerisindeki ekranlar da birbirine benzedi. CATL sanırım en önemli fonksiyonu, yani bataryayı, elektrik motorlarını, yani alt yürüyen aksamı bir paket halinde size hediye olarak sunmak istiyor ve buradan da inanılmaz derecede aslında teknoloji elde ettiğini söyleyebilirim. Hatta bugün şöyle bir haber de okudum. CATL'in bildiğiniz gibi batarya değişim istasyonları da var. Ve 2025 yılında bu batarya değişim istasyonlarının sayısının da artacağını söylüyor. CATL markalara şunu da söyleyemez mi? Hadi düşünelim. Söyler tabii. İşte benim kaykay şasim batarya değişimine de uygun. Yani senin üretmiş olduğun X firma artık benim istasyonlarımda bataryasını da değiştirebilecek. Ve bunu insanlar benimserse elinden başka bir şey gelmeyecek. CATL'e o şasiyi yaptıracaksın. CATL'e rekabete giremeyeceğin için ne yazık ki montaj fabrikasına dönüşeceksin. Bunu aslında en büyük örneği ben sizlere çekmiştim ama çok fazla izlemediniz. TSMC dediğimiz çip üreten firma var Tayvan'da. O da yıllar önce böyle bir hamle yaptı. Kendi çiplerini üretmedi. Farklı firmaların tasarladığı çipleri üreterek bir montaj fabrikasına dönüştü. Ve bu montaj fabrikası o kadar büyüdü, o kadar teknolojik makina, üretim unsuru geliştirdi ki artık tüm firmalar onun eline düştü. Belki de CATL de gelecekte bir TSMC'ye dönüşecek. Tabii bizler bir şey yapmazsak.
Değerli dostlarım, Mevlana'nın bir sözü var. Hepimiz biliyoruzdur değil mi? Sen yola çık, yol sana gözükür. Şunu söyleyeyim. Çinli firmalar artık yolu görmüyor. Yolu hissettikleri anda koşarak teknolojiye doğru odaklanıyorlar. Kaybedecek bir şeyleri yok gibi gözüküyor. Dolayısıyla çok hızlı hamleler elde ediliyorlar ve Avrupa, Amerika piyasasındaki diğer tüm firmaların üzerinde de kara bulutlar uçuşmaya devam ediyor. Bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakın. Unutmayın, yorumlarda buluşalım ve bu videoyu paylaşmayı, kanala abone olmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın dostlar.